Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Hatice Sever Eurosukulent kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, dün söylemiştim ki çarşıya gideceğim. Arkadaşlar işim bitmedi. Bugün buraları güzelce temizleyeceğim, yıkayacağım. Böyle rahat rahat çarşıya gideceğim. Burada tabii değişiklikler yaptım. Bu kocaman şey hiçbir yere sığmadı. En sonunda buraya diktim. Buraları açtım. Bakın güzel oldu. Bu zaten saksıyı alayım dedim ama bilmiyorum. Çok güzel. Saksıda böyle olur mu? İşte ondan endişeleniyorum. Bu böyle buralar. Diğer tarafları arkadaşlar buraya bir dikiyorum, bir çıkarıyorum, bir dikiyorum. Buralarda çok güzel. Seyrekleştirdim. Bir bir surat <laughs> topraklar olmuş. Bu da o türden. Evet. Buralar bayağı bir açıldı arkadaşlar. Şuraya dokunmadım. Şuranın güzelliğine bakın. Hoş duruyor. Değişik böyle yandan bir şey vermiş. Form almış diyelim. Evet arkadaşlar, ne yapıyorum ben? Gördüğünüz gibi. Deldim sonunda. Azmin elinden bir e, kaçan bir de koşan mı kurt? <laughs> Böyle bir laf var şimdi. Yanlış da olabilir. Bakın deldim. İki tane yeter. Daha fazla şey yapmayayım. Bir tane daha deldim. Evet, bunu da deldim arkadaşlar. Bu da buna yeter. Deldim. Sonunda deldim. Çevresini boşalttım bunun. Bakın yeşil kalmış. Evet. Başlangıçta sık dikmek gerekiyor ama sonradan bu kadar büyüyünce azman gibi. Heh. Güzel oldu. Buradan da çıkıyor. Ay, bunu da mı almam lazım? Onu alıp nereye koyacağım? Bakın buraya da sıkışmış. Ne güzel de çıkıyor. Arkadan da çıkıyor. Her yerden çıkıyor. Ama bu da çok güzel.
Bilmeyeyim, bilmiyorum, düşüneyim biraz arkadaşlar. Bilmeyeyim, bilmeyeyim. Evet, diğer saksıları bir yapayım bakayım. Evet, iş başındayım yine arkadaşlar, dünkü yerde. İnşallah bugün herhangi bir kaza başıma gelmez. Bakın, bunu böyle çıkardım, görüyor musunuz? Ne bir çürüme var, ne bir şey var. O kalabalık sıkışmış halde. Artık arkadaşlar bebekleri büyümüyordu. Bu Dusty Rose'nin şöyle bir göstereyim. Zavallılar aralardan çıkmışlar, böyle şey büyümüşler, zayıf. Onu da bu hazırlamış olduğum, altında matkapla deldiğim, e, saksıma dikeyim bakalım. Evet arkadaşlar, bir başladım sonu gelmedi. Gelmeye de be-, gel, geleceğe de benzemiyor. Evet, yani istiyoruz sukulentlerimiz büyüsün ama bence orta halli olsalar daha iyi olur. Yani şu orada böyle üstü gözüküyordu, harika ama bakın. Ee, tipsiz büyümüş yukarıya doğru. Bunu bunu aldım. Gonzalo. Gonzalo'ydu galiba. Bunların e, kellelerini aldım. Evet, bu özel türü buraya diktim. Hani koskoca saksı ve de e, uzunluğu bayağı uzun. O yüzden ona da böyle bunu sarkıttım. Şu pembiş olacaklar o kadar güzel ki arkadaşlar. Onlar böyle bir seyrek bir aranjman yaptım. Ve de yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şuraya bakın. Bu da gene arada kalmıştı. Van Beren. Burası böyle. Evet, güneş var ama yine de gözükebilir. Şuraları temizledim arkadaşlar. Bakın. Heh. Bu saksı zaten biliyorsunuz görünmüyordu. Yani bilmiyorum. Şunu ne yapacağım? Hadi şurası idare eder. Burayı bayağı bir şey ettim. Düzelttim. Burası iyi. Oraya da karışmayacağım. Giderse de şuradan gitsin. Evet. Şunu belki çıkarabilirim. Şuraya doğru. Kellesini aldıklarım.
Evet, bunları da ne yapacağım bilmiyorum. Çok uzadılar. YouTube'a bakacağım veya işte başka bir yere bunları ne yapıyorlar diye. Bunu da çıkardım. Sıkışmıştı orada. Daha geniş bir yere dikeyim şimdilik. Ama çok güzel bu Kristat Sunburst'ın. İki saattir şunu arıyorum arkadaşlar. Bakın buradaymış Allah'ım. Evet, şunu bir bugün bunları size tam tekmil göstereceğim. Evet, şöyle bir yere koyayım da gölgede görün. Siyon. Siyonum şey döktü döktü yaprak arkadaşlar. Durdu ve gelişmeye başladı. Çok şükür. Siyon yani suyu seviyor ama arkadaşlar dibinden su verin. Üstüne su verdiğiniz zaman bunun şekli bozuluyor. Büyüyor. Büyük büyük şunun gibi oluyor. Yani ben e, önceden bir iki tane baktım da sonra dondu onlar. Ama e, yapraklarına su değdirdiğiniz zaman o yapraklar ne yapıyor? Büyümeye başlıyor. O yüzden suyu ona asla su yani yağmura almamak lazım. Bunu biraz aldım ki düzelsin ama şimdi güneş var. Güneşin al-, alnında. Böyle. Hatta yine bir yağmurdaydı bir tanesi. Onu da çıkardım arkadaşlar. Saksıya diktim çünkü dediğim gibi genetiği bozuluyor. Yaprağına su değmeyen, değmemesi gereken sukulentler. Diğeri de burada arkadaşlar. Evet. Onlar böyle çok bebek attığı için ayrı ayrı diktim. Evet. Bu öyle. Bu da öyle. Evet arkadaşlar. İnşallah bugün bitiririm. Şimdi yine bunu yüklemek falan filan derken yine vaktimi alacak ama ne yapayım? Evet, sizi de haberdar etmek istedim. Hatta şu, ay saksılarıma neredeyse çarpıyordum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hep bunlar yapılacak. Böyle ufak ufak çıkardım. Bir araya toplayacağım. Şuranın haline bak ama mecbur. Ondan sonra burayı bir güzel hortumu tutup yıkayacağım süpürdükten sonra. Çünkü güneşin ortasında yapamam. Şunu da yapacağım arkadaşlar. Bu da bana biraz yani toprağa değişmesi gerektiği gibi gerekiyor gibi geldi. Onu da bir çıkacağım, çıkaracağım. Arasındaki toprakları şokoladımın temizleyeceğim. Güzel. Tek, sanki bana onun toprağı biraz sert geliyor. Yumuş, yumuşatacağım.
Evet. Bunları geçen gün göstermedim size. Bunlar Dusty Rose'ler arkadaşlar. Hepsi. Bu ne ya? Oo, maşallah. Şuraya bakın. Düşmüş de böyle bir şey yapmış. Ama bu tabii e, güneşli olmaz. Bunu alayım bir yere. Böyle bir, bu kristat galiba. Evet. Veya iki kafalısı. Bu böyle aslında bonsai'ydi. Kestim hepsini arkadaşlar. Böyle değişik birçok implant oldu. Bunların da kellesini aldım. Hemen veriyor bunlar. Bu da Rose çok azgın. Evet. Böyle arkadaşlar, yani iki saksı Dusty Rose. Bu bu da Dusty Rose, bu da Dusty Rose. Ama bu sanki biraz daha değişik şeyi. Ama bu güneşteydi çok. Bu o kadar güneşte değildi. İnşallah yanmaz. Evet. Buraya da yine bakayım nerede arkadaşlar. Evet, şu bebekten yetiştirmiş olduğum. Heh. Bunu da buraya dikeyim. Bakın rengi. Tabii ki bunun gibi değil. Bir de bunlar nasıl dökülecek şimdi. Şunlardan yine var arkadaşlar ama bunu çıkarmak istemedim. Hani dedim hepsini bir araya toplayayım ama bu o kadar güzel olmuş ki. Yani saksısına yakışmış zaten. Buradan da bebekler vermiş. Şuraya bakın. Oradan da geliyor. Buradan da geliyor maşallah. Evet, yapınca oluyor arkadaşlar. Olmaması için hiçbir sebep yok. Ama dediğim gibi başlangıçta geniş, sık sık ekeceğiz ama sonradan bu kadar büyümeden ayıracağız. Evet arkadaşlar, bir kürek <laughs> bir kürek sukulent haworthia. Şimdi bunlar yerlerini bulacak. Diktikten sonra göreceksiniz. Şimdi bakalım nerelere diktim. Evet, kiviyi bir saksı yaptım. Tabii ki sık sık değil. Bu da çok büyüyor, başlamış zaten. Ee, bakalım bakalım bakalım. Evet arkadaşlar. Buketi görüyor musunuz? Lovely Rose buketini oraya diktim. Evet. Şunu da yukarıdan getirmiştim. Bir demet suyu seviyor. Oraya diktim. Ama ne güzel bir demet. Şuraya bakın. Küçük küçük minik minik. İkisi. Burası gayet iyi oldu. Doldu çünkü bu hmm, Lilipet çok büyüyor.
Evet, biraz uzun süre alıyor onun düzelmesi. Nedense. Ama büyüyünce de, düzelince de böyle oluyor. Evet, devam. Ee, yukarıda bunlar fazla güneşi sevmiyorlar zaten, bakın yanmışlar. Buraya getirdim. Burası sadece sabah güneşi alıyor. Biraz da öğlen. Bunları da buraya diktim. Bunları seyrekleştirdim. O vartiyaları buraya diktim. Bunlar da fazla güneşi sevmiyorlar. Gerçi güneş o kadar almıyordu ama yine de orada çok sıkışınca o kadar büyümediler. Başka ne diktim arkadaşlar? O kadar çok şey diktim ki ha, şunu da buraya aldım. Bu da suyu seviyor. Yani çoğu çok suyu sevmiyor ama seviyor. Yukarıda mutlu olmadı. Buradan götürmüştüm. Tekrar buraya indirdim. Böyle arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Bütünlük güzel. Evet, güzel. Gerçekten güzel yani. Bunları da kestim. Yapraklarını kesince güzel şekil alıyorlar. Evet. Artık kovartiya, kovartiya demişim. Anonium yetiştirmeyi de öğrendim arkadaşlar. Şu da biraz büyüsün, onu da keseceğim. Bakın kesmiş olduğum, göbeğini almış olduğum anonium ne kadar güzel oldu. Şuraya bakın. Çok güzel. Evet, bu da, bunun da biraz büyümesini bekliyorum. Bu da aynı şekilde olacak. Bunu da kestim. Bu çok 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 büyümüştü. Yapraklarını kestim. Bakın gördüğünüz gibi ortadan kesiyorum. Tamamen koparmıyorum. Evet, böylece bir şekil almış oldu. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Gerçekten seyrek olunca da güzel. Bu buna çok güzel bir saksı alırsam bunu buradan alabilirim. Böyle geniş ve derin. Geniş ve derin. Öyle yapacağım. Şimdilik dursun. Evet. Hepsi güzel arkadaşlar. Şimdi burası tamamlandı. Evet, burası tamamlandı.
Evet, e, ismi aklıma gelmedi. Lola. Ama bu Lola değil. Lola değil ama çok güzel bir şey böyle. Bunu da bonsai şeklinde buraya diktim. Bu Lola'yı da bonsai yaptım arkadaşlar. Bebek veriyor çünkü. Bu yetiştirdiğimi de buraya koydum. Bu da güzelce bir Lola saksısı oldu. Evet, geçen dikmiş olduklarımın renklerini görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten çok güzel. Akşam bunları ilaçladım ama bu Maria'dan gelenler bitliymiş. Bakın. Bakın hemen patlamış. Bunları iki üç gün önce diktik beraber. Patlatmış bile. Bu gece de burayı, burayı şey yapayım. İlaçlayayım. Evet, akşam yukarıyı ilaçladım. Şuna bakın. Çilli. Hayır hayır, bunu e, değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Yani herhangi bir şey yok. Böyle olsun. Bunu zaten yaz başında değiştirmiştim. Fiestamı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu alttaki yapraklarını alttan kestim. Şu güzelliğe bakın. Form verdirdim. Yani bun-, bunlar size böyle bir plant şeklinde geliyorlar ama e, bunu şekil aldırmak sizin elinizde. Bu kışın gelmişti bize böyle bir tane kocaman bir şey. E, böyle ha, cılız yaprakları var ama şimdi bakın vardı yani şimdi e, o kadar güzel ki fiestamız. Yine gül şeklini verdirdiğim diğer anelium. Arkadaşlar şunların tatlışlığına bakar mısınız? Gerçekten çok tatlışlar. Ya yani kocaman kocamanlar ayrı güzel, bunlar ayrı güzel. Bu anelium verde olması lazım. Bu da Fiesta'ydı. Evet. Bunları da böyle form verdirdim. Tabii biraz daha büyüsünler. Bunları güzel güzel saksılara alacağım inşallah. Arkadaşlar goblinler. Goblinleri bu uzun saksıya diktim. Kestim. Bazılarını bonsai bıraktım. Bazılarının e, gövdeden kestim. E, ve bu e, güneş görmesi gerekiyor. Bakın güneş görünce nasıl yaprakları kızarmaya başladı. Evet, iki gündür burada güneşte. Orada yine çok sıkışmış olan bu baldi kristatı da buraya diktim.
Evet, rengarenk oldu. Böyle üç parça halinde. Yine buraları dolduracağım arkadaşlar. Bu saksımda böylelikle bitmiş olacak. Yani işim bitti. Şimdi temizliğe sıra geldi arkadaşlar. Burayı temizleyeceğim ve Allah'a şükür diyeceğim. Yarın işlerime, düğün e, alışverişlerime başlayacağım. Evet, son olarak bu saksımı göstereyim arkadaşlar. <laughs> Toprağına baktım, inanır mısınız? Böyle su namına bir şey yok ama kızarması için öyle bırakıyorum. Yeter su gördükleri. Evet, kızarması için gerekiyor. Evet, bakın arkadaşlar, bunlar tohuma kaçtılar bile. Bu buranın sedumu sizin e, Bangkoklu dediğiniz ama belki de e, sizin dediğinizden değil bu ama çok benziyor. Onları da oradan alacağım. Tohuma kaçınca da çok çirkin oluyorlar. Evet, bu saksımda böyle arkadaşlar. Evet, oradaki anonium da harika gül şeklinde. Evet arkadaşlar, böyle. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.